Herkese merhaba. Bugün size yaptığım alışverişten bahsedeceğim. Alışverişteki ürünleri göstereceğim. Böylece hem size de ilham olur, hem de mağazada neler var böyle. Buradan da benim, benim beğendiğim kısmı görebilirsiniz. <laughs> Şimdi önce poşetleri göstereyim. Bu videoda size böyle H and M'den kıyafetler göstereceğim ve Zara'dan kıyafetler göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Bence H and M'le başlayalım. Şimdi bu alışverişte ilk bunları alarak başladım alışverişe. Ee, H and M'den ben bu eteği aldım. Bu eteği kesin görmüşsünüzdür. Çünkü bir ara böyle mağaza mankenleri bunu giyiyordu. Bu eteklerden ben uzun süredir istiyordum ama böyle herkes de var falan diye pek cesaret edemiyordum almaya. Ama herkeste kot olanı var. Bu pek yok. O yüzden bu içime sindi ve direkt aldım yani. Ve bunun üstüne, üstüne almak için diye düşünerek aldım. Ama çoğu şeyle giyebilirsiniz. Ve şu, bunu aldım. Kıştan ilkbahara geçiş mevsimine çok uygun bir kumaş. Ve böyle renkleri ve etekle uyumu böyle benim çok hoşuma gitti. Eteğin içinde tutuyorum bunu. Dışta bırakmıyorum tişörtü. Daha sonra şöyle bir üst aldım. Bunu yine hem etekle giy- giymek için olarak düşündüm. Hem de böyle mesela beyaz pantolonun üstüne ya da işte siyah pantolonun üstüne ya da kot pantolonun üstüne. Lacivert, beyaz ve siyah bir arada olduğu için çok şeyle kombinleyebilirsiniz. Ve bu yüzden çok hoşuma gitti. Bu tabii bu havalar için, şu an için mesela bence biraz ince. Ama yani ince değil aslında ama kollar, kollarımız falan açıkta kalacak. O yüzden bunu ilkbaharda bayağı giyeceğimi hayal edebiliyorum. Ve son olarak H and M'den, H and M'den son olarak, e, şöyle bir şey aldım. Ben omzu açık şeylere bayılıyorum. İnanılmaz çok seviyorum. Ve bu da aslında bunun öyle olduğunu bilmeden aldım. Yani ben bunu bu renk, sadece bu renk dümdüz olsa da alırdım. <laughs> Ama bu omzu açıkmış ve bu daha da hoşuma gitti. Bu şekilde oluyor ve bu vücudunuza sarılıyor. Yani inanılmaz dar ve çok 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 güzel. Mesela beyaz bir pantolonun içine sokarsınız. İçine sokarsınız ve böyle çok güzel, yani çok güzel duracak. Burası çok uzun evet ama zaten içte kalacağı için hani bir sorun yok. Ama keşke altı çıtçıtlananlardan olsaymış. Hani o zaman daha kullanışlı olurmuş. Ama yine de ben bunu çok sevdim. Rengi de inanılmaz şirin. Şimdi Zara alışverişlerime geçiyorum. Şimdi beyaz bir pantolon aldım. Arkadaşlar bu mid-rise skinny, yani yüksek bel değil ya da düşük bel de değil. Orta bel. <laughs> Ve skinny jean. Benim böyle bir şeye ihtiyacım vardı. O yüzden aldım. Ayrıca bu pantolon, e, Super Stretch and Recovery. İlkbaharda kendimi bununla inanılmaz hayal ediyorum yani. Çok güzel olacak. Ve yine Zara'dan. Şimdi bu tişörtlerden aldım. Bu tişörtler Böyle ortasında V yaka ve ortasında bir tane çizgi var. Kısa. Bu kısa gerçekten. Yani mesela bunu düşük bel bir şeyle giyebilir misiniz? Emin değilim. Emin değilim. Genelde orta bel ya da yüksek belle süper olacak. Bu böyle vücudunuza yapışıyor. Ve çok güzel. Ya kumaşı çok hoşuma gitti, böyle yumuşak. Hem de çok güzel duruyor. Ben dar üstlere bayılıyorum. Zara'dan diğer üstüm. Aynı üstün <laughs> grisi. Ben bir şeyi çok mod-, bir modeli çok beğenince böyle onu bırakamıyorum yani. Bu da yine aynı şekilde böyle V ve önü bayağı açık. Ortasından böyle bir çizgi geçiyor. Ve dümdüz, dar. Yani bu da çok şirin bir şey bence. Ve son olarak Zara'dan benim böyle ilkbahar, kıştan ilkbahara geçiş mevsiminde giymek için bir tane monta ihtiyacım vardı. Ve Zara'da buldum. Hiç görünmüyor kameradan ama bu böyle yağmurluk gibi kumaşı. Yani böyle yağmur damlaları rahatça akar. Ve bunun en sevdiğim özelliği şu belini ayarlayabiliyorsunuz. Yani mesela bol durmuyor. Belinize göre sıkabiliyorsunuz. Böylece çok kullanışlı. Hatta ben bunu bir giyeceğim. Daha rahat görmeniz için. Çok tatlı rengi ya. Yani mesela burayı böyle kendinize göre sıkabilirsiniz. Burada cepleri var. Ve aynı zamanda tabii ki alışveriş yapmaya hazır başlamışken kozmetik alışverişi de yapmam gerekiyordu. MAC'ten yeni bir ruj aldım ve bu günlük rujum olacak. Gösteriyorum. MAC'ten Brave isimli satin bitişli bu ruju aldım. Bu ruj, e, inanılmaz şirin ya. Ya ben pembe tonlarına aşığım. Bunu hep söylüyorum her videoda sanırım ama. Bakın ruj bu şekilde ve rengi size gösteriyorum. Çok inanılmaz tatlı bir pembe. Yani tatlı ötesi tatlı bir pembe. Benim günlük rujum genelde bu tonlarda oluyor. Bakın bu da mattı mesela, Brave Satin. Daha yumuşak bir ruja geçmiş oldum ilkbaharla beraber. Ve aynı zamanda arkadaşlar ben bundan bir iki hafta önce inanılmaz hastaydım. Çok kötü hastaydım. Ve acilen dışarı çıkmam gerekiyordu. Ama duş almam da gerekiyordu aynı zamanda. Çünkü saçlarım güzel görünmüyordu. Ama yani duş alıp çıkamayacak kadar çok hastaydım o an. Sonra Gratis'e uğradım. Ve Gratis'te bu Elidor'un kuru şampuanını aldım. Bu kuru şampuan, ya benim bundan çok bir beklentim yoktu. Aslında Batiste almak istiyordum ama sanırım kalmamıştı. Ve bir tek, e, garip markalar ve Elidor vardı. Ben de hani Elidor'unkini deneyeyim dedim. Ve gerçekten çok memnun kaldım. Sadece bir kez kullanmam, kullandım şimdiye kadar ama yani Saçınızı gerçekten güzel gösteriyor. Tek sorun, eğer çok fazla sıkarsanız ve saç dipleriniz benimki gibi koyuysa o grimsi görüntü oluyor. Yani o toz gri falan. Onu iyice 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 taramanız, hani göndermeniz gerekiyor. O konuda çok dikkat edin. Ama bunu da yeni aldım ve bundan inanılmaz memnun kaldım. Bu videonun da böyle sonuna geldik. Beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Okuyup hepsini cevaplarım. O zaman görüşürüz. <laughs>